Evet, peki Expatrio'ya sonuçta bir IBAN paylaşıyorsunuz. Bu yüzden tabii ki birçok öğrencinin merak ettiği Expatrio bir banka mıdır?
Evet, bu da çok sorulan bir soru.
Hı hı.
Yani mesela Expatrio Bank ya da işte rakibin adı işte o bank diye geçiyor genelde bazen eğitim acentalarımız tarafından da öğrenciler tarafından da.
Hı hı.
Aslında bunların hiçbiri sadece Expatrio özel değil bu. Bir banka değil.
Hı hı.
Bunlar öğrenciye sağlık bloke hesap açtırılması ve sağlık sigortası yaptırılması gibi konularda aracılık hizmeti veren dijital platformlar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Burada işin mantığı tamamen şu. Expatrio bir finansal iş ortağı var bu konu. Yani sizin parayı havale ettiğiniz bir finansal kuruluş var. MangoPay ile çalışıyoruz biz Expatrio olarak.
Hı hı.
Expatrio öğrencinin adına MangoPay'de aslında bir bloke hesap, size bir IBAN numara, size ait bir IBAN hesabı açıyor, bir banka hesabı açıyor diyebilirim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Sizin göndereceğiniz, size şu IBAN'a gönderebilirsiniz diye bir onay geliyor. O göndereceğiniz IBAN da aslında size ait bir IBAN.
Hı hı.
Siz parayı Expatrio'ya ait herhangi bir banka hesabına göndermiyorsunuz.
Hı hı.
Burada gönderdiğiniz hesap sizin MangoPay içerisinde sizin adınıza açılmış.
Hı hı.
Örneğin Emre Berksun açtıysa bunu, Emre Berksun'un adına açılmış MangoPay'de kişisel bir hesap.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Oradaki IBAN da aslında sizin IBAN'ınız. Burada MangoPay ve Expatrio'nun yaptığı şey sadece o paranın tamamını öğrenci istediği zaman çekemeyeceği şekilde bloke edip öğrenci Almanya'ya geldikten sonra ay ay peyderpey ödemelerini yapmak.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Bu da yine çok sorulan bir soru. Vize alınamaması durumunda bloke hesap ücreti ne kadar hızlı sürede geri alınabiliyor?
Şimdi ücret, öğrenci eğer vizede herhangi bir sıkıntı yaşaması durumunda bize bunun konsolosluktan hani reddi, bize derken Expatrio'ya vize reddi evrağına ulaştırılması gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Expatrio bu evrağı alıp incelemeye koyduktan sonra 4 hafta içerisinde öğrenci parasını geri iade alabilir.
Hı hı.
Öğrencinin de bloke hesabı aktif edene kadar bu şekilde vize reddi halinde bunu geri alma hakkı mevcut.
Hı hı. Anladım. Peki vize reddi dışında mesela öğrenci Almanya'da okumamaya karar verirse bu şekilde nasıl bloke hesabını kapatabiliyor?
Yine hani yani burada dediğim gibi sonuç olarak o hesap o öğrenciye ait bir hesap olduğu için Almanya'da okumaktan vazgeçtiğini ya da gitmekten vazgeçtiğini gösterir herhangi bir şekilde konsolosluktan bir Expatrio belge iletebildiği takdirde Expatrio burada aktifleştirme öncesi bu parayı tamamen öğrencinin hesabına geri transfer edebiliyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.